Perfect Vermin çok kısa soluklu bir oyun. Hatta Steam'de 4,5 dakikanın altında bitirdiği bir başarım bile var. Oyunun bu kadar kısa olduğuna bakmayın çünkü hem anlam dolu hem sigara ve kanserden iğrendiren hem de Steam incelemelerinde gördüğüme göre gerçekten de sigara bıraktıran bir oyun. Peki bu kadar kısa süren ve ücretsiz bir oyuna yapımcılar nasıl bir anlam sığdırmış olabilirler ki oyunun bu kadar sağlam etkileri olsun? Öncelikle şu iki şeyi belirteyim. Bu oyunda iki öykü birden yürütülüyor. Evet, 10 dakika süren oyunda iki öykü birden var. Oyunda her şey bir simge, yani üstü kapalı bir anlatım var. Anlamlarına da en sonunda değineceğim. Oyuna ilk girişimizde karşımıza sigara içilmez yazısı olan bir kapı çıkıyor. Sol üstte de 5 yazıyor ve ne yaptığımızı bilmiyoruz. Karşımızda içindeki her nesneyi kırabildiğimiz bir ofis var. Ama anlıyoruz ki bazı nesneler olmamaları gereken yerde duruyorlar ve vurunca kan çıkıyor. Tabii sol üstteki sayı da azalıyor. O 5 nesneyi öldürdükten sonra önündeki küllükte bir izmarit olan bir sunucu ekranda beliriyor ve asansöre geri dön, dönersen bunu yeniden yapabilirsin diyor. Asansörün kapısı açılmadan önce sunucu yeniden beliriyor ve bunu yeniden yap ama daha iyisini diyor. Önündeki küllüğün içindeki sigaraların da 3'e çıktığını görüyoruz. Asansörün kapısı açıldığında bu kez kapıda 3 tane sigara içilmez yazısını görüyoruz ve artık 1,5 dakikalık bir zaman sayacımız var. Yani artık zaman daralıyor. İşimizi çabuk yapmalıyız. Bu bölümde sunucu onların saklanmayı hiç beceremediğini söylüyor ve bize de onların yayılmasına izin verme diyor. Bölüm bittiğinde de bu binada temizlik gereken daha çok oda olduğunu söylüyor. Sonraki bölümün girişinde sunucunun önündeki küllüğün içinde artık 7 tane sigara olduğunu, tırnaklarının karardığını ve burnundan biraz da kan geldiğini görüyoruz. Sunucu bize bu kez acımak yok, işini yap diyor. Bu arada farkındaysanız eğer bizim işimiz bu nesneleri yok etmek. Bölüm bittiğinde sunucuyu artık tırnakları kapkara olmuş, her yerine kan baloncukları çıkmış ve çökmüş biçimde görüyoruz. Kendisi bize bu olması gerekenden uzun sürdü, daha hızlı çalışman gerekiyor diyor. Öbür katlarla ilgili konuşurken yarıda kesiliyor. Adamın artık gücü azaldı. Yeni bölüme geçtiğimizde küllüğün sigarayla dolup taştığını görüyoruz. Sunucu bize bu katın yapısının artık verimsizleştiğini söylüyor. Tabii ki kapıdaki sigara içilmez yazıları artmış durumda. Kapıdan içeriye girdiğimizde ofisin ters olduğunu görüyoruz. Bölümü bitirdiğimizde sunucuyu artık ağzı yüzü kan içinde ve başını ellerinin içine almış biçimde görüyoruz. Artık konuşacak gücü kalmamış ve git demekle yetiniyor. Yeni bölümde sunucunun yüzü kaymış ve masa kan olmuş. Bu bölümde artık zamanın azaldığını ve çabuklamamız gerektiğini gösteren bir görüntüyle karşı karşıyayız.
İki ofisi birden temizlemeye çalışıyoruz. O nesnelerin sayısı 10'a çıkmış ama zaman artmamış. Biz bir kişiyiz ama aynı zamanda nasıl iki ofiste birden bulunduğumuzu ileride açıklayacağım. Yeni bölümde kapının çevresinin sigara içilmez yazılarıyla dolduğunu görüyoruz. Kapıdan içeriye girdiğimiz zaman bina yan dönmüş olarak buluyoruz. Küllük de artık kül tepeciği oluşmuş durumda ve en kötüsü de sunucu artık insandan çok yaratığa benziyor. Bu bölüm o nesnelerden dolu ama onları temizleyecek kadar zaman yok. Ama bunu bile bile yapmaya çalışıyoruz. Bu bölüm boyunca sunucu sürekli bir şeylerden söz ediyor. Diyor ki, annemden hep nefret ettim. Her zaman ona benzeme korkusuyla yaşadım. Acı ama gülünç gerçek şu ki ben de onun gibi ölüyorum. Nefret ve arzuyla dolmuş biçimde. Sana daha önceden hep acımasızca davrandım. Senin görevin her zaman olanaksızdı. Umutlarım hiçbir zaman mantıklı değildi. Bunu nefretimin bir açıklaması olarak düşün. Bahane sunmuyorum. Zaman sayıcından dolayı endişelenme. O senin için değil. Yavaşça hiç doğmamış gibi oluyorum ve bir kez daha renklerin o basit güzelliği beni etkiliyor. Böyle soyut ve geçici şeyler. Onları hiç bilmemiş gibi olacağım. Yaşamak güzeldi. Yaşamak güzeldi. Bunları dedikten sonra son bir kez diyor ki, keşke biraz daha zamanım olsaydı. Ardından oyun bizi kanlı bir tünelin içine atıyor. Karşımızda duran duvardaki baloncukları patlatarak duvarları yıkıyoruz. Üçüncü duvarı da kırdıktan sonra asansöre gidiyoruz ve kendimizi doktorun odasında buluyoruz. Görünmez doktor içeriye giriyor ve görünmez sunucumuzla konuşmaya başlıyor. Sunucumuzun adının Bay Spitz olduğunu burada öğreniyoruz. Doktor ve Bay Spitz arasında geçen konuşma şöyle. Eğer bu her neyse çabuk olması gerekiyor. Bay Spitz, lütfen oturun. Sonuçlarınızla ilgili konuşmamız gerekiyor. Bir kaza oldu. Merkezde bir katliam var. Bu olay bekleyebilir. Hayır, bu bekleyecek. Orada insanlar ölüyor. Siz ölüyorsunuz. Korktuğumuz başımıza geldi. Kanser yayıldı. Şimdi ise merkezde yaşananlara mükemmel bir öykü. Ben o olayla anılacağım. Gitmem gerekiyor. Kansere çözüm buluruz. Kanser bekleyebilir. Kanser yalnızca pankreasta kalsaydı yine iyiydi. Ama şimdi karaciğerinize, akciğerlerinize ve hatta kemiklerinize kadar bulaştı. Bize göre 4 ile 6 ay arası bir zamanınız kaldı. Yaptıklarınızı düzene sokmanız gerek. Bunun için zamanım yok. İnsanlar beni bekliyor. Bu iş benim yaşamımın öyküsü olacak. Yaşamım. Bunu görmezden gelemem. Öylece bu odadan çıkıp tüm bu çabaları boşa çıkaramazsın. Ve Bay Spitz'in son sözüyle oyun bitiyor. Eğer onlara yaşadığımı kanıtlamazsam ölümümü kimse umursamayacak.
Ardından yapımcılar bölümü akmaya başlıyor. Peki tüm bunların anlamı neydi? Çoğunuz anlamıştır. O parçaladığımız nesneler kanserdi ve gözünden oynadığımız kişi de kanser tedavisiydi. Hatta iki ofisi aynı anda temizlememizin nedeni de bu. Biz bir kişi değiliz, biz tedavinin kendisiyiz. Ofis olarak oynadığımız yerde Bay Spitz'in bedeni. Bir bir ofisi yani bedeninin bir bölümünü temizledikçe zaman azalıyor ve öbür bölümlerini de temizlememiz gerekiyor. İlk bölümde Spitz ses çıkarmazken bölümler ilerledikçe ve zaman azaldıkça Spitz bizi desteklemeye ve yönlendirmeye başlıyor. Saklanmayı beceremiyorlar. Onlar acı duymuyorlar. Ez onları. Çabuk ol. Bu binanın temizlenmesi gereken daha çok yeri var gibi şeyler söylemeye başlıyor. Hatta iki yeri birden bile temizlemeye çalışıyoruz ama en sonunda her şey için çok geç olmuş oluyor. Zaten kendisi de sana verdiğim görev olanaksızdı diyerek olayı özetliyor. Kandan tünelde ise tıkanmış damarları açmaya çalışıyoruz. Doktorun odası da bambaşka bir olay. Videonun en başında oyunun iki öyküyü birden anlattığını söylemiştim ya. İşte ikinci öyküyü burada öğreniyoruz. Ne demişti Bay Spitz? Merkezdeki ofislerde bir katliam oldu. Peki o katliamı yapan kim? Biz. Biz oyun boyunca hem ofis katliamı yapıyorduk hem de Bay Spitz'i kanserden kurtarmaya çalışıyorduk. Oyun yapımcıları oyunu sevdikleri birinin ölümü üzerine yapmış olacak ki oyun Harold Spitz'in anısına yazısıyla açılıyor. Bana sorarsanız hem bu kadar kısa hem de birkaç yüz megabaytlık hem de ücretsiz bir oyun için çok iyi bir iş.